Kemal Kılıçdaroğlu Ermeni bir aileden ama Türk milliyetçisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin de başkanı. Meral Akşener'in ailesi de Sultan Abdülhamit zamanında Osmanlı'ya karşı Ermeni isyanına katılmış. Sultan Abdülhamit yani Osmanlı da onları Yunanistan'daki Selanik'e sürmüş. Sultan Abdülhamid'i düşürünce de zafer kazanmış olarak geri dönmüşler. Meral Akşener diyor ki, ''Dedem Sultan Abdülhamid ve Osmanlı'yı düşürdü. Ben de Erdoğan ve Türkiye'yi düşüreceğim. Şu diğerlerinin rolü de Sultan Abdülhamid sahnesindeki kukla Müslümanları canlandırmak. Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun çocukluğu. Ermeni bir aileden geliyor. Kılıçdaroğlu'nun yayınladığı bu beyan bir anayasa taslağı. Tarihe döndüğümüzde Türkiye'de ilk anayasayı yazan da Krikor Odyan adında bir Ermeni. Türk kardeşlerim Google'dan araştırsınlar ve öğrensinler. Tabi yine vitrinde bir Müslüman kukla Mithat Paşa vardı. Sultan Abdülhamit zamanında. Bugün Krikor Odyan'ı Kılıçdaroğlu canlandırıyor. Krikor anayasayı yazdı. Aram Efendi Sultan Abdülhamid'i düşürdü. Krikor'un yazdığı anayasa Ermenice ve Rumca resmi dil olacak diyordu. Sultan Abdülhamid reddetti. Aynı film kaldığı yerden devam ediyor. Kılıçdaroğlu'nun yazdığı ölçümüz Avrupa olacak. Yani çok dillilik ifadesi 150 sene önce yazılanın aynısı. Lozan Anlaşması da Ermenice ve Rumcanın iki resmi dil olmasını şart koşuyordu. Türkiye hükümeti bunu uygulamayı reddetti. Filmi iyi anlayın. Osmanlı'yı yıkmak için yapılan Ermeni isyanına katılanlardan biri de Meral Akşener'in dedesi. Şu videoda Osmanlı ve Sultan Abdülhamid'in dedesini Diyarbakır'dan sürdüğünü söylüyor. Çünkü dedesi Ermeni isyanı ile ilişkiliydi. Sererim. Neresi? benim. Harika. Benim babamın ailesi de Diyarbakır'dan Yunanistan'a gönderilmiş. Küçük kardeş.